Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pupg Mobile oynuyoruz. Woo! Evet, bu oyunu ilk defa oynuyoruz. Ay kapı çaldı, bismillah. Kardeşim gidip Adana kebap alıp gelmiş.
Adana, Urfali, Urfali, Antepli, Antepli fıstıkçıyla Khodiyo baklava.
Adana kebap. Urfa'nın ne kadar saçma, iğrenç bir şarkı uydurdum. Bunu duymayın, tamam mı? Biz kırmızıyız, onlar mavi demek. Ben kırmızı olmak istemiyorum. Var mı bir diyeceğin? Valla ben karşıma gelen düşmanlarımı öldüreceğim. Victor. M24. Çok kötü oynuyorum. Çok ses geldiği için ses kısacağım ve internet gidiyor. Ama. Lan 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 lan. Nasıl demiştim. Çok kötü oynuyorum. Hele şu kostümü olan insanlara karşı oynayamıyorum. Orada birini gördüm. Çık lan ortaya korkak. Lan çıksana ortaya salak. Ha ha. Sen hayırdır bana bomba atıyorsun bab. Seni yenerim. Bir de bomba atacak. Bokulu. Siz kim? Bana bomba atmak kim baba? Hayır. Bak şimdi sizi yeneceğim. Oyundan mı çıktı bunlar? Ben anlamadım ki. Lan Victor'un fiili bitti. La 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 la. Piu. Piu. Lan yukarıda insan varmış.
Adana, Urfali, Urfali, Antepli,
Adana, kebapçına. Antepçine.
Lan! <laughs> Benim takım arkadaşlarım çok işte. <coughs> Ben değil. Lan! Hayırdır oğlum? Ben onların canını indiriyorum, onlar da öldürüyorlar. O kadar. Olay bu. Sizi yeneceğiz oğlum. Hem de kıtır kıtır. Ya Allah ya Fettah. Ya Allah ya Fettah. O karı şeytanı yine havaya çıkıyor. Lan ne ara 40 olduk? 43, 80. Ya Allah ya Fettah deyince vuruyoruz. Unutmayın. Kaça 3'e 4. Ha, o yüzden yapmışız. Neyse bir şey olmaz. Biz yeneriz oğlum. Hayırdır. Hayırdır size. Bakın Scar'la almış. Şarjım kaç? Hediye açacağım şimdi. Bana gelen hediye. Hani hediye? Yollamamış. Devam edeceğim. Atla atla atla. Ya hediye diye gönderdikleri şeyi parayla almamı bekliyorlar. Ya yürü git ya, almayacağım. Ödemiyorum. Arkadaşlar ne olduğunu bilmediğim şeyleri gönderiyorlar bana. Ben bunları nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Çünkü oyunu yeni yükledim. Size video çekmek için. Videodan sonra da işime yaramayacağı için sileceğim. Çok garip bir oyun arkadaşlar. Aman tanrım.
Çok garip. Uuu. Bunlar ne ya? Beni kazıklıyor musunuz yalancılar? Ya Allah ya Fettah. Kur'an kursundan döndükten sonra ben. Goçim gim. Hayır ya. Hıçkırım tuttu. Ev oyu. No, no, no. Hadi bunu kullanalım. Bir defa aç. <coughs> Viu. İn bakayım. Ne geldi? Ya bu ne ya? Çok çirkin. Git ya. Seni alacağım. İnşallah güzelsin. Aa, 300 lira mı var benim? Ha, zengin arkadaş. Ne sandınız arkadaşlar? Beni fakir mi sandınız? Yapacağım. Kanka bir uzak sanki ben. Aa! BP. Bu benim yüzümmüş. Saç başka yok mu böyle açık açık? Güzel güzel. Bakayım bu nasıl? Ay çok güzel. Bu daha güzel ama. Bakın. Saçım bağlı. Eşarp yok mu? Bari eşarp takalım. Bakın süresizi geldi. Kıskanın beslemeler. Selin Leyla Nazlı kıskanın. Ezikler. Sizde var mı? Bende var. Bu var. Ondan sonra bende bu da var. Kupon kullanacağım. Başka ne var bende? Bunlar var. Ha, adam olun oğlum. Başka ne var? Bir sürü var. Özel teklif geliyor bana. Ya yürü git. Ne biçim insanlar bunlar?
Neyse. Ambar. Ya. Victor no the say what the fuck is that? Ma ho neka. Look at namika. Loko chaka neka. <clears throat> Madabas mas manika. Loko moko koko. Loko moko loko. Loko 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 moko. Ben kırmızı takım olmak istemiyorum. Ya da olayım ya, Survivor'da kırmızı takım kazanıyor. Ya Victor Victor. Senin yerine bunu alacağım. Pompalı tep. Aa, ekranıma bir şey oldu. Ay beni görmedi kör. Kör. Kör ya. Lan! Sen benim arkadaşımın karşısına nasıl çıkarsın köpek? Hayırdır size ya? Mermim bitti. Çakal. Mermisi bitenlere savaş yapılmaz. Oy şerefsiz. O sana mermimiz bitti diyor. Sen de hangi şeyi anlıyorsun? Seni alayım bakayım nasılsın? Vektörden iyi misin? Oha. Aa! İçeride gizleniyor. Seni gizleniyor. O silahı ben alacağım, tamam mı? Aa! Katilci. Aa, burada. O çocuğu sevmeyi bırakacaksın, tamam mı? Kızım sen mal mısın? Malım ya, malım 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 malım. Teşekkürler can dostum. Ay, mermimi boş harcadım. Aha da seni. Ya sana hayırdır insan içine çıkmıyorsun sen. Sen benim arkadaşım.
Ah pardon masacım. Canım masam. O adama bir kin tuttum böyle.
Bazen herkes karıştırıp Hüseyin kağıtlarını benim çekmeceme koyuyor.
Sus ya.
Sen sus.
Aha eledim arkadaşlar.
Ne?
He arkadaşlar.
Kapatırsın
Sen de o mutfağı tertemiz etti. Benim de her yer.
Ya dur. Ya sen nasıl çocuktan nefret ediyorum, tamam mı? O çocuğu sevmeyi bırakacaksın, tamam mı? Kızım sen mal mısın? Malım ya, malım malım. Ben eledim ezik.
Şarjörü niye?
Orada gördüm. O hep beni öldürüyor. Pislik. Seni ben öldüreceğim lan. Loco. Muamma artına koy. Oha ben çok iyi oynamaya başladım. Kızım size hayırdır. Oha AVM. Ay thank you very much canım arkadaşım. Yes. Yeah. 12 kişi eledim.
Ama eğlendim. Boynum. Evet, iki level oynadıktan sonra oyunu terk ediyorum. Çünkü çok sıkıcı ve gereksiz bir oyun. Çocuklar oynamanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü küfür ediyorlar. Ben küfür etmedim. Sadece bir tık küfür ettim. Onları da sansürleyeceğim zaten. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.